Hem atanımız hem tutanımız Türkiye'nin en iyisi. Trabzonspor sezona bu iki iyi ile başlayacak. Ekstra olarak Nwakaeme'nin Onuachu'yu bol bol besleyeceğini, Uğurcan Çakır'ın uzun toplarıyla direkt oyunda Onuachu'yu kullanabileceğimizi, yüksek topu indir, orada sakla vesaire bu konularda iyi olabileceğimizi, Edin Vişça'nın dahi etkilerinin olduğunu. E, birçok futbolcumuz var, Zubkov vesaire, kaliteli futbolcularımız var. Ayrıca Trabzonspor'a da teklifler geldiğine dönük haberler geliyor. Batagov, Çam. İşte mesela gelebilir, kim olabilir? E, Draguş'la ilgili teklifin gelebileceği. Bir, zaten başkanımız on milyon euronun üzerinde dört beş teklif aldık gibi bir ifade kullanmıştı. E, bunlara da teklif gelebilir. Trabzonspor izleyici grubunun daha önce keşfettikleri var. Eğer Fatih Hoca onlardan daha iyisini uygun da bir fiyat yakalarsa Trabzonspor satar. Yerine bu sağ bekte olduğu gibi yeni bir adım atabilir. Bir de skala vardır. Trabzonspor'un satabileceği futbolcu maddi skalası. Avrupa'dan gelen bir takım sizden yirmi milyon euroya futbolcu zor alır, almıyor. Yani diyor ki Süper Lig'in kalitesi nedeniyle midir acaba diye bakıyor. O skalaya daha çıkmadık. Yani nedir işte, yakaladınız on üç on beş falan on yakaladınız. Yerine de adamı doldurabiliyorsunuz. Siz o parayı verip o futbolcuyu alamayacaksanız hani satmayı belki de gözden geçirmek lazım.